Akbelen Ormanı Direnişi. 2024'e girerken 2023'e bakarak sözünü etmek istediğim diğer bir konu da Akbelen Ormanı direnişiydi. Yani Akbelen çevresi köylerde yapılan orman, zeytinlik, toprak, su katliamı ve köy aynı zamanda. En önemli şeylerden biri de oradaki köy kültürlerinin yok edilmesi. Resmen köyler yok ediliyor. Neden bu kadar kolayca oluyor bu işler diye düşünüyorum. Ve bu soylu direnişte çok önemli bir direniş gereken desteği görmüyor. Neden? Neden diye düşünüyorum. Ya aklıma şöyle nedenler geliyor ama bunların gerçekten araştırılması lazım. Benim şimdi düşündüklerim kısmen bilgiye, kısmen tahmine dayalı ama hani tahmin etmekle olmaz. Gerçekten sorup, inceleyip araştırmak lazım. Bir kere Türkiye'de o kadar çok sorun var ki her yerde sorun, her gün gündem değişiyor. Türkiye'nin her yerinde var böyle talan. Yani maden talanı olsun, imar talanı olsun. Bir de korkunç imar talanları. Yani bu kentsel dönüşüm kapsamında köyler mahalleye dönüştürülüyor. Bu dönüşüm sürecinde köy kendi tüzel kişiliğini ve ortak varlıklarını kaybediyor belediyeye. Belediyede de bir çeşit bu ortak zenginlikler özelleştirmeye daha açık. Birçok belediye örneğin borçları karşılığı bu ortak varlıkları satışa çıkarıyor. Sonuçta köyün elinden çıkmış oluyor bu ortak varlıklar. Otlak olabilir, orman olabilir, tarla olabilir, su kaynakları olabilir. Buna mülksüzleştirme de deniyor. Son derece yıkıcı ve tehlikeli bir gelişme ama insanlar farkında değil bunun tehlikesinin. Bir kere köy kültürünün değerini bilmiyorlar. Köy kültürü derken sadece bir dekordan bahsetmiyorum. Yani bütün o köyün yaşam tarzı, yerleşim tarzı, üretim tarzı, mimarisi, dili, türküleri, gelenekleri hepsi bir bütün. Ya orada Yüzyılların bilgi birikimi var. Sadece yemek yapımını bile ele alsanız, yemek yapımı orada yetişen ürünlere bağlı. Her şey birbiriyle ilişkili. Konuşulan dil oradaki yaşam tarzına bağlı. Her şey birbiriyle ilişkili bir bütün. Yerleşim tarzı da öyle. Oranın mimarisi, nasıl ev yapılıyor, nereye ev yapılıyor. Bunlar bu devirde en çok ihtiyacımız olan şeyler ama insanların kafası tamamen böyle şirket teknolojilerine odaklanmış, paraya odaklanmış. Şirket teknolojilerinin çoğu da aslında yerelden ve gelecekten çalma teknolojileri. Hani sürdürülebilir sosyal adalete yönelik üretim teknolojileri değil. Ama insanlar bu farkı anlamıyor. Endüstriyel eğitimde beyinler yıkanmış. Tamamen paraya, şirkete, şirket teknolojilerine, Ar-Ge yatırımlarına odaklanmış. Kaybedilen şeylerin değerinin farkında değil. Bir bu var. Organik akıl kapsamında görülebilecek köy kültürünün, ondan sonra bütün oradaki toprağın, suyun, tarımın, ormanın, zeytinliğin, bütün bunların kaybedilmesi, bu kaybedilen şeylerin değerinin farkında değil. Cambaza bak taktiği gibi başka şeylere beyin odaklanmış. Sonra dediğim gibi o kadar çok sorun var, gündem sürekli değişiyor. Hani hangi birini takip etsin? Sonra herkesin belki göbeği bir yerden bir yere bağlı. Hani para, kredi, borç, çalıştığı yer. O yüzden korkaklaşmış. Hani ayağı toprağa basmadığı için, hani kendi geçimini kendi sağlamadığı için eski geleneksel köy kültürlerinde olduğu gibi bir yerinden göbeğinden bağlı. O yüzden ancak hani böyle tehlikesiz gördüğü kalabalık eylemlere katılabiliyor. Böyle sembollere, belli sembollere. Örneğin bu son Süper Kupa meselesinde olduğu gibi hani Suudi Arabistan'da yapılan, tamam tepki doğru da sözünü etmiştim. Daha neler neler var. Çok daha önemli şeyler var. İşte orman talanı, köy talanı, Ankara'daki Atatürk Orman Çiftliği'nin talanı, kentlerde kültür talanı. Kültürel bir kent için kültürel değeri olan, arkasında tarih olan şeyleri, kurumları, okulları bir çırpıda yıkıveriyorlar. Hem burada bir cehalet olabilir, yani bunların değerini anlamamak, bir de bir intikam hırsı. Hani Cumhuriyet'ten intikam alma, Cumhuriyet'ten kalan her şeyi yıkma, Cumhuriyet ve Atatürk'ten intikam alma, bir çeşit Cumhuriyet ve Atatürk'le ilişkili olan her şeyi yıkma, sıfırlama.
Aynı İsrail'in Filistin'i sıfırlaması gibi. Ondan sonra işte bu Filistin meselesinde yapılan ikiyüzlülükler, ondan bir önceki bölümde bahsetmiştim. Bir yandan işte güya çok büyük tepkiler gösteriliyor, mitingler yapılıyor, söylemler, bağırmalar. Arkadan, arka planda İsrail'le ticaret tam gaz devam. Şimdi bu Akbelen meselesini ben medyadan takip ediyordum. Yani öneminin farkındaydım ama tabii yerinde görmek başka bir şey. İlk olarak Ekim sonundaki İzmir Kitap Fuarı'na gitmiştim. Hem hani Yeni İnsan Yayın Evi yazarı olarak kendi kitabımız için Elmalıköy'ün Vahşi Davulcusu, resimli müzikli kitap, hem de bu Akbelen köylülerinin bir sunumu vardı. İkizköy köylüsü Necla Işık, avukat Arif Bey ve diğer köylüler bir sunumu vardı. O sunumu dinlemek için gitmiştim özel olarak. Galiba 31 Ekim'de. Gittim ve anlatılanları dinleyince dehşete kapıldım. Yani o köylüleri oradan kaçırtmak için yapılan resmen devlet destekli şirket terörü. Her türlü böyle bezdirme, korkutma, parayla satın alma, aldatma taktikleri. Hukuk yok, anayasa yok. Dinamitler patlatılıyor. Köylerin yakınında, zeytinliklerin yakınında. Tamamen yasalara aykırı, ahlaka da zaten aykırı. Yani düpedüz aslında hani insanlar anlasa burada ne yapıldığını, bunları vatana ihanet olarak görürler. Ve <coughs> jandarmayı da köylülerin karşısına dikmişler. Yani jandarma, devletin jandarması, halkın değil şirketlerin, dolayısıyla yatırımcıların ve finans oligarşisinin hizmetinde. Hani aynı İngiliz emperyalizminin zamanında Hindistan'da yaptığı gibi ayaklanan Hint halkının karşısına paralı Hint askerlerini çıkarıyorlar. Sepoy deniyor. Bu endüstriyel eğitimde bu emperyalizm de doğru düz anlatılmıyor. Yanlış bir insanlık tarihi anlatılıyor. Örneğin Hindistan'daki Bengal eyaleti. Eskiden bu Bengal eyaleti, yani eskiden derken 18. yüzyıla kadar tam bir refah ülkesiymiş. Zaten kumaşlarıyla meşhurmuş, ipekleriyle meşhurmuş, baharatları, yemekleri, dansları, müzikleri, masalları, hikayeleri, farklı kültürler, farklı dinler. Bunların hepsi bir arada yaşıyor. Tam anlamıyla bir refah ülkesi. Üstelik de bütün bu kültürü de doğayı talan etmeden de kurmayı başarmışlar. Bengal'de kaplan bile yaşıyor. Yani megafauna olduğu gibi duruyor.
Megafauna derken hani bir ekosistemdeki daha çok hani büyük hayvanlar kastediliyor. Bazen büyük memeliler, bazen de genel olarak büyük hayvanlar. Büyük hayvan derken 45-50 kilonun üstündeki hayvanlar. İşte aslan, kaplan, fil, su aygırı, gergedan, kurt da dahil megafauna. Megafaunayı bozmadan, megafauna durunca yerinde ekosistem için de çok önemli. Ekosistem de yaşıyor ama insanlar da orada yaşıyor. Bütün dünyaya örnek olabilecek bir uygarlık. Bugün o eski Bengal olsaydı hepimiz oradan bir şeyler öğrenirdik. Çünkü gitmek istediğimiz yön belli veya belli olmalı. Hani doğayı bozmayan, doğayla barışık bir yaşam tarzı. Ve sonra böyle bol tüketim, bol beton, asfalt değil, kültürel zenginliklerimiz olsun. Kültürel yönden zenginleşelim. Yani müzik, sanat, estetik, doğa. Bu Bengal refah ülkesiymiş. Sonra İngilizler geliyor, başlıyorlar sömürmeye ülkeyi her türlü. Tabii kaç yüzyılın kolonyalizm tecrübesi var. Hani İngilizlerde gayet sinsi toplumlar nasıl bölünür, nasıl birbirine kırdırılır, nasıl aldatılır, nasıl sömürülür, gerekirse nasıl öldürülür. İşte sanayileşme ne için var? Bunlar için var. Daha iyi etkili silahlar yapmak, daha etkili sömürmek, oranın bütün zenginliklerini emip sülük gibi işte o yatırımcılara ve İngiltere'ye aktarmak. İşte sanayileşme buna hizmet ediyor. Mesela dokuma sanayisi veya diğer büyük sanayi kolları. 50 yıl içinde o refah ülkesini, Bengal'i açlıktan ölümlerin yaşandığı bir yer haline getiriyorlar. Resmen açlıktan ölümler başlıyor. Çünkü sömürü o kadar yüksek düzeylere ulaşıyor ki artık şu düzeyde insanların, köylülerin topraklarını eskiden burada kendi ihtiyacı olan şeyleri yetiştirirken köylüler toprakları da bir çeşit hani bu mülksüzleşme, el koyma hareketleriyle köylülere diyorlar ki mesela siz burada artık kendi yiyeceğinizi değil çivit otu, indigo üreteceksiniz. Çünkü para burada. Çünkü İngiltere buradan para kazanıyor. Yani o topraklar bile zengin ülkelerin, Batı emperyalizmin lüks tüketimine hizmet eder hale geliyor. Biraz bizdeki gelişmelere de benziyor. Mesela bizde zeytin bol ama zeytinyağı o kadar pahalandı ki halkın bir kesimi artık zeytinyağı satın alamıyor. Çünkü zeytinyağı üretilse bile sadece işte Türkiye'nin ve Batı'nın zenginleri tüketebiliyor artık. Hani Afganistan, yani Afganistanlaşma, sömürgeleşme sürecinin yavaş yavaş üstüne doğru çıkıyor. Hindistan'da da aynen böyle gıda eksikliği baş gösteriyor bu sefer. Açlıktan ölümler başlıyor. O hale getiriyor.
Ama hani endüstriyel eğitimde, tarihte falan böyle şeyler öğretilmiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi Bengal'in eskiden nasıl bir ülke olduğu, Kızılderili uygarlığı eskiden nasıldı? Nasıl o kadar yüksek bir sağlık ve refah standartı tutturmuştu? İşte o sözünü ettiğim kitapta anlatıyor, Indian Givers. Jack Weatherford. Türkçe'ye çevrildi mi bilmiyorum. Hani Indian Givers, Jack Weatherford, tekrarlayayım, tavsiye ederim. İyi bir antropoloji kitabı. Şimdi Akbelen köylülerinin o kitap fuarında anlattıklarını dinleyince tabii dehşete kapıldım. Bu işi daha yakından takip etmeye karar verdim. İşte internetten videolara baktım, tekrar bir okudum, araştırdım. Ne zaman başlamış. Örneğin İkizköy köylüsü Necla Hanım anlatmıştı. Diyor ki Temmuz 2023'te, yani büyük katliam günü 26-27 Temmuz 2023. Korkunç bir ağaç katliamı oluyor. Nasıl oluyor? İşte bu devlet, şirket her türlü yalan, dolan, hile, bezdirme taktikleri jandarmaları da araya koyarak, köylülere biber gazı sıkarak, bir kısmını döverek, çünkü köylüler ağaçları korumak istiyorlar. Çam ağaçları var orada. O da oranın bir parçası. Köylüler diyor ki biz bu ağaçların hepsini tek tek tanıyoruz. Ama şirket geliyor, bu ağaçların bir kısmını kesiyor. Ve Necla Hanım konuşmasında dedi ki o gün bize birkaç yüz kişi destek vermiş olsaydı, hatta daha da iyisi birkaç bin kişi oradan toplanmış olsaydı biz bu kıyıma engel olurduk diyor. Ama yöre halkı, yani Muğla, Milas, o yöre halkı bu soylu direnişe hak ettiğinden çok daha az destek veriyor. Biz üç arkadaş, ben ve iki arkadaşım 6 Aralık'ta oradaydık, Akbelen'deydik. Ki bu birkaç hafta önceden duyurulmuştu sosyal medyadan. Önemli bir gündü. Basın bildirileri yapılacaktı. Toplanılacak yer belliydi. Gittik ve en çok dikkatimi çeken şeylerden biri şuydu. Oldukça az insan gelmişti. Hepsini toplasanız 500 kişi yoktu. Birkaç yüz kişi gelmiş ve gelenlerin çoğu da benim gibi 50 ve üstü insanlar. Çok az genç vardı. 9 Aralık yoksa 6 mıydı? Galiba 9 Aralık'tı. Karıştırıyor olmayayım şimdi. Cumartesi günüydü. O kesin. Yani bir cumartesi günü oldu kesin. O zaman düşündüm, neden gençler yok? Yani Muğla sözüm ona bir üniversite şehri olacak. Gençlerin otobüs ayarlayıp bir şekilde oraya gelmesi bu kadar mı zordu? Ne yapıyordu bu gençler?
Neden bu kadar umursamaz? Yani bir kısmı tabii zor şartlarda yaşıyor. Bir kısmı parasızlıktan sokağa çıkamıyor. Parasızlıktan kazansa bile üniversiteye gidemiyor. Ama bir kesim var ki piyasa mekanları dolduruyor. İşte Amerikanvari kahveler, Amerikanvari köfteciler, bu tür piyasa sokaklarını, mekanlarını doldurmayı çok iyi biliyorlar. Ciks görüntüler. Ama böyle gerçekten önemli bir etkinlik olduğunda ortalarda yoklar. Bir arkadaşın yorumu şöyleydi. Şöyle bir yorum geldi bana. İşte Tunçali, sen boşuna kendini yorma. Sen eğer Avrupa'ya en kısa yoldan nasıl kapak atılır diye bir video yapsaydın paylaşım rekorları kırardı. Gerçekten de tahmin ediyorum bu doğru. Gençlerde bir ümitsizlik var ve çoğunun kafası burada. Yani ne yaparız da bir an önce bu zengin batı ülkelerinden birine kapağı atıp orada konforlu, rahat bir yaşam süreriz. Yani dünyaya bakışları böyle. Halbuki böyle güzel bir yaşam kurmak, tabii bu bir örgütlenme meselesi, böyle tek tek hiçbirimizin yapabileceği bir şey. O kadar da zor bir şey değil. Yani bunun için öyle büyük endüstriyel kalkınmaya falan ihtiyaç yok. Tam tersi. Örneğin şu enerji meselesini ele alalım. Hani enerjiyi bahane edip bu talanı yapıyorlar. O kömür madenleri Akbelen'de ve insanların bir kısmını da böylece aldatıp pasifize edebiliyorlar. İşte enerji ne yapacaksın? Bir ihtiyaç. Bak elektrik olmazsa elektriğini keseriz falan gibi. Halbuki esas gerçek mesele enerji olsaydı, elektrik ihtiyacı olsaydı doğru değil yani o termik santrallar. Çok az elektrik yani bütün orana baktığın zaman yapılacak şey belliydi. Enerji üretimini, özellikle güneş enerjisine destek vermek, tabana yaymak, küçük ölçekli olabildiğince herkes kendi elektrik enerjisini üretmeli, en azından bir kısmını. Buna paralel olarak daha az enerji tüketen bir yaşam tarzına geçmek. Bu ikisinin paralel yapılması gerekiyordu ve iyi bir hükümet bunu yapabilirdi ama tabii bir hükümetin ve devletin derdi bu değil ki. Onların derdi bu işi, bu ihtiyacı paraya çevirip kendi işte kodamanlarını ve yandaşlarını zenginleştirmek. Yani bu işi tekelleştirip, merkezileştirip kendi kodamanlarını zenginleştirmek. Çünkü Almanya'da, Avusturya'da ve dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi ki oralarda güneş Türkiye'ye göre daha az. Teşvik etse güneş enerjisini, hani herkes kendi çatısında, evinde güneş fotovoltaik paneller kursa, bunlar teşvik edilse, sonra daha az enerji tüketimi teşvik edilse bir bütün olarak, tabii o zaman tekeller, işte elektrik üreticileri, dağıtıcıları filan ki bunların çoğu yandaşlar daha az para kazanacak. Mesele burada.
Akbelen'in bence çok sembolik bir önemi var. Çok önemli bir direniş. Çünkü Akbelen'de olanlar aslında Türkiye'nin her yerinde oluyor. Dediğim gibi korkunç bir maden talanı, siyanürle altın aramak, sonra bir yandan bu belediyelerin kentsel dönüşüm, imar talanı, yapılan imar planlarının aslında halka değil tamamen enerji ve otomotiv sanayine hizmet etmesi, asfalt, beton, araba, mülksüzleştirme buna paralel olarak köylerin ve köy kültürlerinin yok edilmesi. Şimdi Türkiye'nin her yerinde bu talan olursa ne olur? Çok kısa bir süre içinde, yani bu Anadolu'nun yüzyıllardan gelen işte yaşam tecrübesi, köy kültürü, üretim kültürü, gelenekleri, daha da önemlisi doğanın altyapısı, orman, toprak, su, nehirler, yeraltı suları, biyolojik çeşitlilik, döngüler 10-15 yıl içinde, belki 20-25 yıl içinde yok edilir. Yani ülkenin resmen ekolojik yaşam tabanı yok edilir ve ekoloji olmayınca siz ekonomi de kuramazsınız. Çünkü en önemli şeyleri, hayatımız için gerekli en önemli şeyleri bu ekolojik taban üretiyor. İşte temiz su, temiz toprak, verimli toprak, iyi bir iklim, temiz hava. Bunları doğa üretiyor. İsterseniz deneyin, yani gidin büyük sahrada bir uygarlık kurmaya çalışın. Mars'ı bırakın, bir Mars'ta koloni kurmaktan söz ediyorlar. İnsanları aldatmak, dikkati oraya yöneltmek için teknoloji fetişinden faydalanın. Siz büyük sahrada, çölde bir yaşam kurmaya çalışın. Su yok. İklimi elverişsiz. Biyolojik çeşitlilik, toprak yok. Orada bir, isterse size milyarlarca dolar versinler. Gidip orada bir deneyin bakalım yaşam kurmayı. O zaman insan daha iyi anlar bütün bu ülkenin vatanı vatan yapan şeyler, işte toprağı, ormanı, suyu, havası, kültürü, üretim döngüleri, köy kültürü. Şimdi bu Türkiye'nin her yerinde yapılan bir talanın paralel olarak bir ülkeyi ne kadar çabuk yok edebileceğine dair bir örnek geçenlerde okumuştum. Beni çok etkiledi. Şöyle bir şey. Şimdi Kıbrıs'ta eskiden, çok eskiden megafaunanın bir parçası olarak cüce filler ve su aygırları yaşıyormuş. Yani bundan 12 bin yıl öncesine kadar Cüce filler yani 100 kilo kadar, yüksekliği 1 metre. Bugünün filleriyle kıyaslayın. Örneğin Afrika filleriyle 5-6 tonluk hayvan 4-5 metre yüksekliği var. 5-6 ton nerede? 100 kilo nerede? Yani hayvan evrimsel süreçte bayağı cüceleşmiş ki bu adalarda görülen bir şey. İnsanda da olmuş. Örneğin 50 bin yıl öncesine kadar yaşadığı tahmin edilen Homo floresiensis var. Java'nın Flores adasında. O da adanın kıt şartlarında, kıt kaynaklar evrimleşerek cüceleşmiş. Bu filler ve su aygırları da aynı şekilde Kıbrıs'ta. Su aygırları da öyle 100 kilo civarında. Sırt yüksekliği 80 kilo. Çok şirin hayvanlar aslında. Keşke bugüne kalsaymış bu hayvanlar. Ne kadar güzel olurdu. Ve su aygırlarının da hani adaya uyum sağladığı, daha nispeten hani bugünün su aygırlarına göre hani daha karasal bir hayvana dönüştüğü, karada da iyi yol alabildiği falan çok ilginç bir fauna varmış. 12 bin yıl öncesine kadar Kıbrıs'ta. İnternette ararsanız Kıbrıs cüce fil, hani daha çok İngilizce kelimelerle görürsünüz veya Kıbrıs cüce su aygırı. Ve büyük ihtimalle o zamanlar bu adada, Kıbrıs'ta büyük bir yırtıcı yoktu. Yani bu hayvanlar herhalde yırtıcıdan kaçmayı falan bilmiyorlar. Çok saf hayvanlardı. Sonra 12 bin yıl önce kadar insanlar geliyor ve birkaç nesil içinde bu hayvanların soyu tükeniyor. Bunu okuyunca insan önce bir şu düşünüyor, yani ne bu kadar barbarlık, neden bu kadar hani hayvanları hızlı yok etmişler, niye hiç acımamışlar falan diye. Ya nasıl yok ettiler, sürek avı mı yaptılar, böyle bir hırs mı yaptılar, bunları yok edelim falan diye bu kadar çabuk bir şekilde. Ondan sonra bir yerde okumuştum. Bu yok ediş sürecini anlatıyor. Beni çok etkiledi. Hayır, bütün bunlara gerek yok. Yani kötü niyete, barbarlığa, hırsa gerek yok. Çok basit oluyor. Şöyle, insanlar adaya geldikçe, çoğaldıkça köyler adanın yüzeyine dağılıyor. Birçok yerde köy ve tabii bu filler ve su aygırları kolay av olarak görünüyor büyük bir ihtimalle o dönemin insanları için. Yani kolay bir et kaynağı, armut piş ağzıma düş. Hayvanlar saf, kaçmayı bile bilmiyordu büyük ihtimal. Ya istese bile belki hızlı değil, yavaş hayvanlar. Bir de zaten çok yavaş yürüyorlar. O da hani adanın kıt kaynaklarına uyum sağlama süreçlerinden, evrimleşmesinden biri. Yavaş yürüyorlar. Tabii her köy Kendi çevresindeki hayvanları avlasa kesinlikle yok etme hırsına falan gerek yok. Bunun farkında bile değiller büyük büyük ihtimal. Hani Kıbrıs'ta ne kadar fil kaldı, ne kadar su aygırı kaldı bunu bilmiyorlar. Her köy kendi çevresindeki filleri ve su aygırlarını yok ediyor. Ve bu şekilde birkaç nesil içinde adada su aygırı ve fil kalmıyor. Soyları tükeniyor. Tamamen böyle yerel kıyımla neticede büyük ölçekli bir kıyım halledilmiş oluyor. Bu okuduğum zaman beni çok etkilemişti. Bu aslında dünyanın birçok yerindeki hayvanların soyunun nasıl tükendiğinin hikayesi. İşte Türkiye'de olanlar da aynı bu şekilde. Yani bu maden talanı, orman talanı, toprak talanı, siyanürlü altın arama, her yeri betonlaştıran imar planları, aslında finans oligarşisine hizmet eden imar planları Türkiye'nin birçok yerinde korkunç bir hızla ama bütün yüzeye dağılmış halde. Mesela Muğla'ya bakıyorsunuz haritasına. Sırf Muğla'da birkaç tane, birkaç yüz, birkaç tane demişim, birkaç yüz yerde maden ruhsatı verilmiş. Türkiye'nin her yerinde böyle. Elazığ'da, başka yerlerde. Ve aynı anda paralel olarak bir yandan da belediyelerin kentsel dönüşüm talanı böyle kanser gibi yayılıyor. Ve bu talan Türkiye'yi çok kısa bir süre içinde bitirebilir. Ondan sonra ekonominiz falan da altınızdaki toprağı kaybettiğiniz zaman ekonomi falan da bunun üzerine kuramazsınız. Ekonomistlerin dediklerine bakmayın yani. Onların çoğunun ekolojiden falan haberi yok. Sürekli böyle yok efendim katma değer, istihdam yaratma, ekonomik büyüme, ekonomik gelişme. Aslında ne dediklerinin farkında değiller. Ezberlemişler. Çok dar bir eğitim alarak o ana akım, ana akım derken neoklasik, neoliberal iktisat. Bu ekonomistlerin çoğunda ne ekoloji kültürü var, ne antropoloji kültürü var. Her şeyi sanki böyle soyut bir matematikle açıklayabileceklerini zannediyorlar. Sırf paraya bakarak. En büyük hata da burada zaten. Her şeyi parayla ölçmek. Bunu bir de rasyonel düşünce zannediyorlar. Yani hepsi için demiyorum ama büyük kesimi böyle. Hem kendilerini aldatıyorlar hem de toplumu aldatıyorlar. Toplum bu söylemleri bilim zannediyor. Bir de hani üniversitelerde okutulduğu için bunu saygın, nesnel bir bilim zannediyorlar ve insanları uyandırmak çok zor. Bu açıdan da işte Akbelen'in çok büyük bir önemi var. Çünkü Akbelen'deki direniş Türkiye'nin her yerindeki direnişine örnek olabilir. Halkı aldatıyorlar. İşte devlete karşı çıkıyorsan anarşist oluyorsun. Mesela bir aldatma yöntemi bu. Sanki devlet kutsal bir şey. Halbuki devlet bozulmuş. Çünkü neden? Devlet halka değil şirketlere hizmet ediyor. İşte jandarmayı halkın karşısına dikiyorlar. Aynı İngiliz emperyalizmin yaptığı gibi. Halkın da artık Bu aldanma merakından vazgeçip uyanması lazım. Yani hem bu geleneksel İslam dinciliği konusunda işte yüzlerce yıldır bir türlü uyanamıyor nedense. Hadi bu dincilikten etkilenmeyen bir kesim var diyelim. Kendini böyle uygar, aydın sayan. Onlar da ekonomizm dinciliğiyle aldatılıyor. İşte bu ekonomik büyüme, kalkınma, gelişme, ilerleme söylemleri. Batı emperyalizminin böyle kılıf ettiği söylemler. Evet, bu konuşmamı da burada bitireyim. Bakayım bir sözünü etmediğim bir konu kalmış mı? Notlar almıştım. Akbelen Ormanı Direnişi. Evet, bu kadar.